Evet arkadaşlar, merhaba. Konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. En son alternatif akım kaynaklarında dirençlerin tepkisinin nasıl olduğunu görmüştük bir önceki videoda. Şimdi bobinin tepkisine bakalım. Bobin nasıl davranıyor alternatif akım kaynaklarına karşı? Şekildeki bobinde indüktansı L olan bir bobinden IL akımının geçtiğini kabul ediyoruz ve uçlarındaki gerilime bakıyoruz. Bildiğiniz gibi bobinin uçlarındaki gerilim indüktansı ve içinden geçen akımın zamanla değişimiyle orantılı idi. Yani akımın türevi zamana karşı türeviyle orantılıydı. Akımda I maksimum sinüs omega t olduğuna göre bunun t'ye göre türevini alırsanız omega çarpı I maksimum çarpı kosinüs omega t elde edersiniz. Sinüs omega t'nin türevi omega çarpı kosinüs omega t, I maksimum da zaten katsayı olarak geliyor. Ve VL'yi tekrar yazacak olursak L çarpı omega I maksimum kosinüs omega t olacak. Şimdi ikisini şöyle karşılaştırırsak akım I maksimum sinüs omega t iken gerilim omega L I maksimum kosinüs omega t idi. Şunu söylemiştik zaten. Şöyle hatırlatayım. Şurası sinüs ekseni, yani akımımız burada. Şurası kosinüs ekseni. Kosinüs omega t dediğimize göre gerilimimiz de burada. Gördüğünüz gibi ikisinin arasında 90 derece açı var. Şu akımımız, şu gerilimimiz ve gerilimimiz 90 derece önde veya akımımız 90 derece geride diyeceğiz. Kosinüs eksenini sinüs ekseni artı 90 derece olarak ifade edebiliyorduk. Yani kosinüs omega t'yi sinüs omega t artı 90 olarak ifade edersek hem akımımızı hem gerilimimizi sinüs değişkeniyle ifade etmiş oluruz. Tabii şimdi gerilimimizi de bir denklem formatımız ne? Maksimum değer çarpı konum bilgisi. Peki maksimum değer burada ne olacak arkadaşlar? Şu konum bilgisinin önündeki katsayının tamamı. O da omega L I maksimum. Evet, demek ki saf bobinden oluşan bir devrede gerilim akımdan 90 derece önde veya akım gerilimden 90 derece geride imiş. Bunu eğri üzerinde bakarsak Bakın V kosinüs eğrisi ve akım sinüs eğrisi, ikisinin arasındaki açı 90 derece, gerilim ileride. Fazör olarak gösterirsek de biraz önce çizdiğimiz gibi gerilim kosinüs ekseninde, akım sinüs ekseninde çizilir. Peki gerilimi sinüs eksenine alırsak, arkadaşlar, yani gerilimi V maksimum sinüs omega t olarak ifade ederseniz akımı nasıl ifade etmeniz gerekecek? I maksimum sinüs omega t eksi 90 şeklinde ifade etmeniz gerekiyor. 90 derece geriden başlatmanız gerekiyor. Tamam. Evet, konum olayını anladıktan sonra şimdi endüktif reaktans dediğimiz bobinin direnci olarak Türkçeleştirebileceğimiz kavramı bakmamız gerekiyor. Bakın, biliyorsunuz devre analizi derslerinde veya elektronik derslerinde böyle bir kutu çizersek bu kutunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani hangi eleman bu kutunun içinde onu bilmiyoruz. Eğer böyle bir çizimle karşılaşırsanız bir genelleme yapacağız anlamına gelir. Buraya bakarsanız arkadaşlar, alternatif gerilim kaynağı, akım ve burada bir eleman, element demiş. Burada bir eleman, eleman uçlarındaki gerilim düşümü ve zıtlık, karşı koyma, muhalefet gibi Türkçe'ye çevirebilirsiniz ama en doğrusu karşı koyma olarak veya elektrikteki kavramıyla direnç dediğimiz şey. Bu kanun bütün fiziksel ve elektriksel sistemler için geçerli. Nedir bu kanun? Etki neye eşitmiş? Sebep bölü zıtlık. Yani işte bilmiyorum ne kadar doğru olacak. Fizik olarak düşünürseniz kuvvet veya hareket, hareket nedir? Etkidir. İşte kuvvet harekete sebep olan şeydir. Bölü sürtünme. Sürtünme de zıtlıktır gibi düşünebiliriz. Elektriksel olarak bakacak olursak arkadaşlar, bunu nasıl ifade edebiliriz? Elektrikte biliyorsunuz hareket dediğimiz şey akım. Yani akım neye eşitmiş? Sebep. Akıma ne sebep olur? Gerilim sebep olur. Bölü bunu zorlayan akımın hareket ettiğini düşünürsek, öyle gözümüzle canlandırırsak akım neticede bir elektron hareketidir. Elektronların hareketine karşı gelen şey, elektronların hareketini engellemeye çalışan şey nedir? Dirençtir. Evet. Şimdi bu aklımızın bir kenarında dursun. Öyleyse direnç, şurada özetlemeye çalışırsak direnç neye eşittir? Etki bölü sebep bölü etki. <clears throat> Evet, şimdi elde ettiğimiz denklemlere bakalım. Akım zaten başlangıçta verilmişti. I, L, sinüs omega t artı eksi tetası olabilir veya olmayabilir. Önemli değil. Ve gerilim, yani akımımız I maksimum iken şurası, şuradan sonrası konum bilgisi, sürekli söylüyorum. Buradan öncesi değer bilgisi. V'nin değeri VL'nin değerine omega L I maksimum. Yani bu sebep, bu da etki. Öyleyse direnç veya zıtlık nasıl ifade edebiliriz? Sebep bölü etkiydi. Yani sebebimiz ne? Omega L I maksimum bölü etkimiz ne? I maksimum. Bunlar birbirini götürürse bir bobindeki direnci arkadaşlar omega L ile ifade ederiz. Ve buna artık özel bir indis kullanırız. X ve bobin olduğunu göstermek için de L ile ifade ederiz. XL endüktif reaktans, endüktif direnç, bobinin direnci, bobinin zıtlığı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi artık bu kutunun içi boş değil. Bu kutunun içinde bobin var. Bobinin endüktif reaktansı da XL'si de omega L'ye eşit. Yani zıtlık, direnç fonksiyonu, neyin fonksiyonu? Frekansın, yani kaynağın frekansının ve bobinin indüktansının. Bu nereden geliyor? Şurası 2pi F biliyorsunuz. Şurası da L. Öyleyse bir bobinin direnci nelere bağlı bakalım. Sabitleri silelim. 2 sabit. Pi de sabit. Öyleyse bobinin direnci şurada söylediğimiz gibi F ile ve L ile doğru orantılı.
Evet, endüktif reaktansın birimi de aynı dirençte olduğu gibi ohm arkadaşlar. Evet, şimdi birkaç basit örneğe bakalım. 0,2 Henry bir bobinin, yani şöyle düşünün, şurada bir bobin var. 0,2 Henry imiş. Gerilim 100 sinüs 400T artı 70'miş. Akımı bulun ve eğrisini çizin diyor. Şimdi gerilimi verdiğine göre, akımı bulmam gerektiğine göre benim bu elemanın direncini bulmam lazım. Yani XL'sini bulmam lazım. XL neye eşit? Omega L'ye eşit. Şurada zaten biliyorsunuz şu sinüs omega t formunda, öyleyse omega'm belli 400. L değerim de 0,2 ve XL değerim 80 ohm olarak çıkıyor. Artık bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani bobini buradan kaldırdınız. Buraya bir direnç koydunuz. Değeri 80 ohm. Etki olarak direncin yaptığı etkiyi ifade eden şey 80 ohm. Tabii bu direnç gibi düşünmeyeceğiz. Neden? Çünkü değer olarak yani akım veya gerilim hep söylüyorum iki kısımdan oluşuyordu. Değer kısmı, konum kısmı. Değer kısmında burayı direnç gibi düşünebilirsiniz ama konum kısmında bunun bobin olduğunu unutmayacaksınız. Şimdi bakalım gerilim neredeymiş? 70 derece. Sinüs ekseninden 70 derece ileride. Burada bir yerde. Şurasının 70 derece olduğunu düşünün. Akım bundan 90 derece geride olacak. Öyleyse şurası 90 olduğuna göre akım 20 derece geride olacak. Ve akımı ifade etmek istersem V maksimum bölü X L çarpı sinüs omega t eksi 20 olarak ifade edeceğim. Tabii bu eğrisel gösterimde arkadaşlar, yani sinüs eğrileri çizerken bu şekilde 70 derece ileride olduğunu ifade edeceğiz. Ancak fazör olarak göstereceksek, önceki derslerde söylemiştik, fazörlerde RMS değerler kullanacağız. Yani gerilim fazörünü ifade ederken maksimum değeri etkin değere çevireceğiz. Akımı fazör olarak ifade ederken de buradaki 1.25 maksimum değer nereden anlıyorum? Çünkü gerilimin maksimum değerini kullanarak akımın maksimum değerini buluyorum. Fazör olarak ifade ederken de maksimum değeri etkin değere çeviriyorum. Yani şöyle de bulabilirsiniz. VL'nin etkin değerini buldunuz 70,7. Bunu da XL'ye bölerek bu sefer bulduğunuz akım etkin değer olacaktır. Evet. Gerilim sinüs ekseninden 70 derece ileriden başlıyor. Akım sinüs ekseninden 20 derece geride başlıyor ve ikisinin arasındaki açı 90 derece. Sonraki örneğimize bakalım. 0,01 Henry bir bobinden geçen akım 20 sinüs omega t eksi 50 imiş. Frekans 60 Hz olduğuna göre gerilimi bulun diyor. Akımı verdi, gerilimi istediğine göre önce bulmam gereken şey XL. XL'yi bulmak, omega L'yi bulmak demek. Omega verilmemiş ama ne verilmiş? Frekans verilmiş. Öyleyse 2pi F ile omega'yı buluyorum ve omega L ile XL'yi buluyorum. Şimdi akımı kullanarak gerilimi bulabilirim. I maksimum XL o da eşittir 75,4. Tabi bu unutmayacağız. Ne? V maksimum değeri. Konum olarak bakarsak hemen şöyle kendimiz çizelim. Tekrar yapmak açısından. Sinüs ekseninden 50 derece geride. Bu ne? Akım. Gerilim bundan 90 derece ileride olacağına göre VL burada olacak. Ve şurası 50 olduğuna göre burası da 40 olacak. Yani VL'nin denklemi sinüs omega t artı 40 olmak durumunda. Yine eğrileri çizerken, sinüs eğrilerini çizerken maksimum değerleri kullanıyorsunuz. Fazörleri çizerken RMS değerleri kullanıyorsunuz. Tekrar tekrar hatırlatayım. Evet, başka bir örnek. Örneğimize bakalım. Seri bağlı iki indüktans var diyor şekilde. Bu gerilim kaynağı 100 sinüs omega t ve frekans 10 kHz ise akımı bulun. Akım ve gerilim dalga şekillerini çizin diyor. Hemen ilk yapacağım şey XL değerimi bulmak. XL bulmak için omega L'yi bilmem gerekiyor. Omega'yı vermiş mi? Vermemiş. Ancak frekansı vermiş. Yani 2 pi çarpı 10 çarpı 10 üzeri 3 çarpı seri bağlı iki bobin olduğuna göre bunları doğrudan toplayabilirsiniz. 0,8 Henry.
Evet arkadaşlar, bu işlemin sonucunda 50,26 kilo ohm gibi bir değer bulacaksınız. Küsurat fark edebilir. <clears throat> Evet, bu gerilim olduğuna göre akımı nasıl hesaplayacağım? Akım I maksimum diyelim ya da I diyelim. I maksimum çarpı sinüs omega t. Bakıyorum gerilim 0 ise akım 90 derece geride olacak. Yani V maksimum bölü XL sinüs omega t eksi 90. O da 1,99, yani V maksimumumuz 100'dü. 100 bölü 50 26 1,99 çarpı sinüs omega t eksi 90 olarak bulduk. Çizin demiş. Çizelim. Şuraya basitçe çizeyim. Bakıyorum gerilim omega t tam buradan başlıyor. Ve maksimum değeri 100. Akım bundan 90 derece geriden başlayacak. Şöyle bir değer olacak ve maksimum değeri yaklaşık 2 mili amper. Fazör olarak çizmeniz gerekir istenirse de gerilim fazörü tam sinüs ekseni üzerinde, akım fazörü bundan 90 derece geride ve gerilim fazörünün boyu 70,7, akım fazörünün boyu da yaklaşık 1,4 gibi bir şey çıkacak. Evet, ikinci soruya bakalım. 0,5 Henry'lik bir bobinden geçen akım 100 sinüs 2400 T artı 45 miliamper imiş. VL'yi belirleyin. Eğrilerini ve fazörünü çizin diyor. Hemen XL'yi bulmam gerek. Bunu biliyorum. Omega'yı vermiş bu sefer. 2400 çarpı 0,5 Henry 1210. Öyleyse VL'yi hesaplayacağım. 100 I maksimum değeri çarpı 1200 çarpı, tabi bu miliamper olduğuna göre bir de 10 üzeri eksi 3 koyacağım. Bu değer bilgisini bu şekilde hesaplayacağım. Konum bilgisine bakalım. Sinüs 2400 T, akım 45 derece sinüs ekseninden ileride ise gerilim de bundan 90 derece daha ileride olacak. 135 olacak.
Şuranın değeri kaç çıkıyormuş? 120. 120 sinüs 2400'de artı 135. Fazör olarak çizersek arkadaşlar, akımı verdiğine göre önce akımı çiziyoruz. Sinüs ekseninden 45 derece ileride ve gerilim de bundan 90 derece ileride çizeceğiz. Tabi bunların RMS değerleri olduğunu tekrar ve tekrar söylüyorum, hatırlatıyorum. Evet, sinüs ifadesi de gördüğünüz gibi akım 45 derece ileriden başlıyor. Gerilim bundan da 90 derece ileriden başlamak durumunda. Evet, indüktif reaktansın frekansla değişimine bakarsak zaten çok basit. İndüktif reaktans 2 pi F L idi. L'yi artırırsanız indüktif reaktans artacaktır. 2 kat artırırsanız 2 kat artar. 10 kat artırırsanız 10 kat artar. L'nin etkisine bakalım. L'yi 2 kat artırırsanız indüktif reaktans 2 kat artar. Yani F ile aynı. Kaç kat artırırsanız burası da o kadar artacak. Peki şu örnekle bu işi bitirelim. XL eşittir 2 pi F L'yi buraya yazdım. 50 ohmluk indüktif reaktans 50 ohm olan bir bobin düşünün diyor. Hem indüktansı hem frekansı ikiye katlanırsa yeni indüktif reaktans ne olur? Bunu ikiye katlarsanız burası 2F oldu. Bunu da ikiye katladınız, burası da 2L oldu. Sonuç ne oldu arkadaşlar? 4 çarpı 2 pi F L oldu. Yani eski indüktans kaça katlandı? 4'e katlandı. 50 idi. Sonuç 200 oldu. Evet, bobinin davranışını gördük. Özetlersek şöyle bir toplayalım. Bir sonraki videoda da kondanstöre bakacağız. Bobin analizlerinde bobinde akım, kondansatörde gerilimler baz alınarak analizler yapılıyor. Bunu derslerde söylemiştim. İşte bobinin akımını baz alarak analizimizi yaptık ve bobinde akımın aslında bobinde akımın 90 derece geri olduğunu bulmadık. Bobinde gerilimin 90 derece ileride olduğunu bulduk. Çünkü akımı baz almıştık. Gerilim akımdan 90 derece ileride çıktı. Bunları ifade ettik. Endüktif reaktansa baktık.
Ve endüktif reaktansında omega L ile, yani eğrinin frekansı, açısal hızı ve bobinin indüktansıyla doğru orantılı olduğunu gördük. Zaten hep söylüyorum, denklemi ikiye ayırdık değil mi? Mesela V eşittir V maksimum kosinüs omega t dedik. Buradaki V maksimum değer, yani vektör olarak düşünürseniz vektörün boyu, kosinüs omega t'de konumu. DC analizden farkı ne? DC analizde sürekli boylarla uğraştık. Yani sadece değerlerle uğraştık. Konumlarla hiç uğraşmadık. Pek çok şey, alternatif akım devre analizinde pek çok şey DC analize benzer. Ek olarak değerle uğraşmamızın yanına değerli hesaplamamızla birlikte konumu da hesaplamamız gerekiyor. Dirençte gerilim ve akım üst üsteydi. Yani aralarındaki faz farkı sıfırdı. Ancak bobinde bir faz farkı ortaya çıktı. Gerilim akımdan 90 derece ileriden hareket ediyor veya akım gerilimden 90 derece geriden geliyor diyebiliriz. Evet, kondansatörle ilgili videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.